Evet, Pillars of Eternity serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kaldık? En son bu e, Wraith İman'ı temizledik. Burası bir hapishaneydi ama çıkışı bulamadık Sun and Shadows'a. Aslında bulmuştuk ama göstermiyordu oyun.
As you wish.
Öyle bir bug'a girmişti. Eğer sizde de öyle olursa e, oyunu kapatıp açın. Save'inizi yeniden yükleyin. Buradaki merdiven kısmı geliyor. Bir önceki videoda gelmemişti. E, bu bölgede final boss'undan önceki son bölge. Burayı normalde tek bölümde yapabiliriz ama son boss fight Teos'la kapışmamız biraz zor. Güç, güçlü bir final boss'u arkadaşımız. O yüzden iki bölüm yapacağız. Bu Sun and Shadows ve final bölümü şeklinde olacak. Evet, Search for Teos.
Correct me if I'm wrong, but didn't we note a rather sharp drop somewhere around here?
<laughs>
Yeah? What is it?
Evet, oyun geleneksel kasmasını yapıyor. Ve oyunun sesi devam ediyor ama videosu henüz gelmedi. Heh, şimdi geliyor gibi. Bir daha kastı peki. Hadi yapabilirsin. Hmm, büyük ihtimal gelirken Burial Isle'da topladığımız ruhlar şu an bu bölgeleri ışıklarını veriyor. Aynen öyle.
Oh, full of surprises, aren't you? Incredible! I knew the builders could work wonders, but this, this is amazing!
Many spirits stir here, edged with anger, violence.
Can you do that again? Uh,
Hop. Tekrar yapabilir misin diyor. Çoğunu kaçırdım diyor. Anguishing Shade. Peki. Ben şunu bir düşür bakayım. Evet, dansa başladı Durance.
Bring them down!
Bak dümdüz bize yürüyor ya. Ya şöyle bir disengage
Didn't work. Need to try something else.
Tabii ki de ıskalalım. Kör ediyorlar bu arada. İlginç bir şekilde. Onu da mı kaçırdın? Helal olsun sana. Çok zorlayıcı değiller neyse ki. Ama yine backline'e vurabiliyorlar.
Keeping an eye out. Now this is interesting.
Weakness. Şimdi burası belli ki tuzaklı.
Hey.
Gönderiyorsunuz önden. Ortaya çıkıyor zaten her şey. Ak koyun, kara koyun. Ama benim gitmem gerekiyormuş. Peki.
Yes.
Eder gidince olmadı. Benim gidip buraya açmam gerekiyor. Ruhları burada salmamız gerekiyor. Öyle yapınca da ee, düşmanlar ortaya çıkmıyor.
Hey.
Şöyle şuradan dolanayım ben. O sırada Trans burayı bufflasın. Sen buraya saldır. Sen kendini buffla. Sen yine Celdim. Daze yap bakayım. Daze olacak olan var mı? Psychic Backlash yemiş. Güzel. Amplifying Wave. Ee, kitap fırlat. Uf, iyi vurduk ha. Tabii bunlar da artık biraz güçsüz olduğu için olabilir yani. Oyun, oyunun neredeyse herkes peynir ekmek gibi düşmesi normal karşımızda. Ejderi de halledelim. Ejder prone oluyormuş. Bir daha düşürelim bakalım.
Riff Ulikta! That's it! Need some? Kill them all!
Yetişemiyor herif ya. Neyse öldü en azından. Bundan nasıl iki kişi geçemiyor ya?
Keeping an eye out.
Minor Bracelets of Deflection. Gördüğünüz üzere e, Veil yazıyor. Veil'da e, sırların tanrısı. Artık oyunun suyuna gelirken tanrılar sırayla bizimle iletişim kuruyor. Çünkü yanımızda bir sürü ruh var. Bu ruhla ne yapacağımıza dair bir sürü tanrıyla konuştuk. Hepsinde farklı planları var. Veil'da bir planı var. Şimdi bize bunu açıklayacak.
Can it? It has to be! Wow! But I never thought he'd reveal himself in person. This is incredible.
Evet, olabilir mi diyor.
Even his form is fickle and unknowable.
Ee,
Amazing.
yani kendini hiç gerçekten ortaya çıkaracağını hiç düşünmezdim diyor. Ee, İnanılmaz diyor. Bayağı etkilendi o küçük enişte.
You understand the value of a mystery, Watcher. A buried scroll, a hidden truth. These are my ways.
Ee, sen sırrın ya da gizemin değerini anlıyorsun Watcher diyor. Ee, gömülmüş bir yazıt, saklanmış bir gerçek. Bunlar benim yollarımdır diyor. Burada bahsettiği de e, Defiance Bay'e ilk gittiğimizde e, bir görev vardı. İşte e, bizden bir e, parşömen bulmanızı istiyorlardı. Biz bulduk ama bu Veil bu parşömeni git göm sakla demişti. Biz de öyle yaptığımız için şu an buraya atıf yapıyor.
You unravel a thread, Watcher. One you have lost and discovered over generations. And following it to its end has only brought you back to the beginning.
One you have lost and discovered. Sen bazı şeyleri ortaya çıkardın diyor işte Watcher. Kaybolmuş olanlar jenerasyonlar boyunca senin şu an yaptığınla beraber tekrar başlangıca geldi diyor. Ne diyorsun hocam? Açık konuş diyelim. E, seslendirmesi bitti tabii ki de.
Evet, evet. E, senin gerçeği e, aramandaki, yani cevapları aramandaki maceralar seni başka bir gizeme daha itti diyor. Hatta önünde bir tane daha büyük var diyor. E, gizemler beni ilgilendirmiyor diyelim. E, benim amacım Teos ruhların ne olacağına karar vermek. Teos'un içinde hapsolmuşlara diyeceğiz. Evet, tabii ki de o da diyor ki tamam diyor ama bunlarla ne yapacaksın diyor.
A nebula of souls, blind and brimming with potential. The answer to Woedica's question and the beginning of yours. What would you do with them?
Evet, onlarla ne yapacaksın diyor kısaca. Ee, biz birkaç bölüm önce Berat'la anlaşmıştık. Berat e, bize Burial Isle'dan, çukurdan atlayınca hani yardım etmişti ölmememiz için. Karşılığında da onunla anlaştık. Dedik ki yani biz bunları tamam tekrar e, döngüye sokacağız bu ruhları dedik. Aklında bir şey var diyelim herhalde. Bir tanrının e, seçimine bırakma bu ruhların kaderini diyor. Onları buldun. O yüzden onları etrafa saç. E, yollarını, kaderlerini ne bir insan bilsin ne bir tanrı bilsin. Tekrar kaybolsunlar. Yeni cevaplar, yeni bulmacalar diyor. Yani sen bir tanrı karar vermesin diyorsun ama şu an sen de aynısını yapıyorsun diyeceğiz. Intellect check'imiz var burada.
In a way. But something must be done, and hurling them from the machinery of other schemes is the truest course of action.
Ee, bir şekilde öyle diyor ama en azından bir şey yapılması lazım. Ee, ve onları e, makineye atmak e, çok da e, şey değil. Diğer hmm, scheme ne diyeyim? Suçlamaların arasından en gerçek olanı diyor. Diğer kötü sonuçların arasından diyelim ya da. E, bu hangi sonuca hizmet ediyor diyelim.
No end, Watcher. That is the purpose.
Bu hiçbir sona hizmet etmiyor zaten. Amacı da bu diyor. İyi o zaman görüşürüz Veil diyelim. Bunlara ne olacağını sordunsa gene soralım.
None know. They could end up anywhere in the realms of gods or mortals, whole or divided. Discovering them again and charting their course through the ether will be a new mystery.
Pek kimse bilmiyor diyor. E, onlar diyarın herhangi bir yerlerinde olabilirler diyor.
Bir tanrının diyarında ya da insanların diyarında parçalanmış şekilde, bütün şekilde onları tekrar keşfetmek yeni bir macera diyor. İyi görüşürüz diyelim.
That is a word for endings, and this is but a crossroads. Even I do not know what you would choose.
Ee, bu elveda deyince bu sonların sözüdür diyor. Ama bu sadece bir kesişmeydi diyor. Onlara ne olacağını ben bile ya da senin ne seçeceğini ben bile bilmiyorum diyor. Evet, Vale'le konuştuk. Buradan aşağı inince item alıyorsunuz ama partinizin atletizm çeki yetmeyeceği için <laughs> yapmanızı tavsiye etmiyorum. Zaten çok da şu aşamada herhangi bir item'ın e, partinize de fayda sağlayacağını da düşünmüyorum. Zaten olan en iyi itemları almışsınızdır e, şu aşamada. Şimdicik sen şöyle gel. Gene böyle gel. Ben de böyle geliyorum. Damage reduction. Go. Saldırın çocuklar. Çıkın işte sen öne çık. Yıldırım. Durance buffla bizi. Sen kendini buffla. Sen şimdi Amplifying Wave. Ejderha varmış. Güzel. Evet, e, ejderhamız <laughs> bozuldu bir anda. Çılgın çılgın kanat çırpmaya başladı. Devam edelim de normale dönsün. <laughs> Kim saldırmıyor? Arkadaşlar frightened oluyormuş. Düşür yavrum bunu. Çıkın işte saldır. <laughs> Ama confused olmuş gene.
My mind.
Evet, Grabbing Mother işi yapıyor sürekli. C C'de tutuyor.
My thoughts.
Oo, vuruyor ha. Paralize edelim. Minor fatigue.
Yes?
The Leave it me. I'll let Magran's fire bless you. Bring them down.
Yılmadı ya. İyi de vuruyor ha. Genişte iyi hasar bıraktı yani.
Yes.
Oradan aşağı gidiş yok. Gördüğünüz gibi yani burada sadece exceptional silahlar veriyor yani.
On the hunt.
Oyun sonu legendary weapon'ları yapmışız ama hala exceptional çıkıyor oyun sonunda yani. Biraz mantıksız olmuş. Everything Shade. Hey. Kalabalıklarmış. Buff'la bizi bebiş.
Ossek Worthen Rock! Need something?
Evet, tek gibi düşüyorlar.
What is it? Laying low.
Scroll of Valor. Okey. Hatta geleyim şunu da göstereyim ne item çıkıyormuş. Yapmış olalım bari. Jump. Evet, gördüğünüz gibi Durant sakatlandı. Camping Supply, Ring of Overseer ve Spell of Bir daha sakatlandı. Şimdi şurada bir dinlenelim. Damage versus flank değil. Ee, Kit'i yok mu ya burada? Şu zaman ya damage versus flank kalsın. Evet, son bölgeydi burası. Şimdi final boss'unun olduğu yere geleceğiz. Geldikten sonra tabii bir hazırlık süreci olacak. O yüzden bölümü bir yere geldikten sonra bitireceğim. Final boss'u ayrı bir bölüm olacak.
Are you ready to take the oath? To spread the word of the gods to the lost and heathen?
Burası ilk Teos'la karşılaştığımızdaki söylediği söz.
I am trusting you to remain loyal to the gods in this. If you do not, you will have greater powers than me to answer to. But you will answer to me as well.
Bu ikinci karşılaşma diye hatırlıyorum. Üç de olabilir.
I wouldn't ask this were there any other choice.
<laughs> Burası Iavara'ya ihanet ettiğimizde söylediği söz.
This is a missionary, same as I was, taught the wrong things as I was.
Bu da Iavara ile karşılaştığımızda onun kampına gittiğimizde söylediği söz.
Oceanus. They have held off many would-be invaders.
Bu bölgeyi de biz söylüyoruz. Ee, Iavara'yı tuzağa düşürmek için.
You are ready to give a confession?
<laughs> I am ready to hear one from you.
Bu da Iavara'yı yakaladıktan sonra sorguladıkları mahkemedeki sahneden biriydi. Şimdi burası artık son final boss'unun olduğu yer. Şöyle şurada bir kaydedelim.
Ee, burada biraz ben çalışacağım. Çünkü final boss'u zor. Ee, en makul ve yapılabilir çözümü bulduktan sonra da bu bölümü, e, final bölümünü at- atacağım. E, o yüzden bu bölüm biraz kısa ama olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.